Değerli izleyenler, hepinize merhaba. Sandık kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video haberle daha sizlerleyiz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Putin koltuğunu kime devredecek? Rusya-Ukrayna savaşı sürerken Rusya lideri Vladimir Putin'in kanser ameliyatı geçireceği öne sürüldü. İddiaya göre Putin bu süreçte koltuğunu Güvenlik Konseyi Sekreteri Patrushev'e emanet edebilir. Rusya ve Ukrayna arasındaki savaş altmış yedinci gününde devam ederken İngiliz basını çarpıcı bir iddia ortaya attı. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in kanser tedavisi kapsamında ameliyat olacağı iddiası Kremlin içinden bir kaynağa dayandırıldı. Kaynağın adı güvenlik gerekçesiyle gizli tutulurken bu süreçte Putin'in koltuğunu emanet edeceği isim de belirtildi. İddiaya göre Putin ameliyattayken koltuğunu iki bin sekizden beri Rusya'nın Güvenlik Konseyi'ni yöneten Nikolay Patrushev'e bırakmayı düşünüyor. Rus devletinin bir diğer önemli kolu olan Rusya Federasyonu Güvenlik Konseyi Sekreteri Patrushev, bürokraside güçlü bir figür olarak biliniyor. Ukrayna istihbaratına göre Rus seçkinleri Batı ile ticari bağları yeniden kuracak bir halefi Putin'in yerine getirmek için harekete geçti. İngiliz basınına göre Putin'in yerine düşünülen dört isimden biri de Patrushev. Kremlin kaynakları Putin'in dokuz Mayıs'tan önce ameliyat olmayacağını, çünkü Putin'in dokuz Mayıs'a kadar doğuda bir zafer kazanarak bunu zafer günü olarak kutlanan dokuz Mayıs'ta Rus halkına ilan etmek istediğini bildirdi.